Beylikdüzü Botanika sitesine kurduğumuz bariyer. Kent bariyerleri gayet stabil çalışıyor. Bir basalım sana zahmet. Evet, açtığımızda şu noktada göreceksiniz ışık yanıp sönüyor. Çok sessiz çalışıyor, gayet düzgün. Çok aşırı sık kullanımlar için değil de standart kullanımlar için ideal bir bariyer. Bir tekrar sana zahmet kapat. Kapanırken bas tekrar. Kapanırken bastığımızda durmaz, geri açar. Açılırken bastığımızda herhangi bir işlem yapmaz, açmaya devam eder. Güvenlik riski oluşturmaması için bu şekilde olması gerekiyor. Bariyer son derece stabil. Kol, e, et kalınlığı çok iyi. Araba çarptığı zaman kolay kolay kırılmıyor. Tamamen yüzde yüz yerli üretim. Redüktöründen pik programına varana kadar her şeyi tamamen yüzde yüz yerli üretim. Kent bariyerlerinin ürünü, merkez mühendislik ürünü. Ömer abi teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Çok güzel bir bariyer olmuş.